Bir varmış, bir yokmuş. Diplomalar diyarı diye bir yer varmış. İnsanlar diplomalarını bakkaldan ya da pazardan alırmış.
Bakkal amca, üç yumurta, bir ekmek, bir de hukuk diploması alacağım.
Tabii ki yavrum. Diplomanızı nereden aldınız?
Bakkaldan. Ama en güzelleri pazarda.
Gel gel. Diplomalar burada. Hukuk burada, tıp burada, mühendislik burada. Taze yeni basılmış diploma.
Ekmek kalmamış ama hukuk diploması vardı.
Sen diploma istemiştin ya, ben de diploma getirdim.
Gelin gelin. Diploma diplamalardan alınır. Hukuk burada, tıp burada, mühendislik burada. Aradığın diploma burada. Tıp, mühendislik, hukuk, sanat hepsi taze, hepsi kaliteli.